Şimdi gerçekten böyle yanlış hatırlamıyorsam 46 kamerayla falan çekilen bir oyunda haksızlık yapılma pahasına ve hani bir hata olur onu düzeltirsin o ayrı, böyle kötü niyetli bir şekilde Yusuf'a özel bir planlama yapıldığını nasıl düşünür bir insan? Nasıl bu kadar gerçekten hani öngörüsünü kaybetmiş olabilir? <coughs> Aklım almıyor. Ve gerçekten ben de Yusuf'un söylemlerinde özellikle yeninin dedikten sonra bilerek yapılıyor bu. Zaten boşuna uğraşmayın, bizi kaybettirecekler gibi bir algısı vardı bence Yusuf'un. Prodüksiyon tarafı da en çok ona sinirlenmiş olsa gerek ki böyle bir uyarı aldı Yusuf. Ama gerçekten bir şey söylüyorsan da her ne kadar şuursuz bir söylemde olsa arkasında dur Yusuf artık. Çünkü biz izlerken hakikaten ben bazen boşa vakit geçirmiş gibi hissediyorum Yusuf'un söylediklerini dinlediğim için. Neden? Çünkü sonra sorulduğunda Acun Bey'e verdiği cevap. Ne yaşadın yani, neydi derdin diyor mesela. Kaybettiğim için çok üzülüp çöktüm. Bu mu yani? Hani özür dilemekten önce aslında yaptığı şeyi sadece kaybettiğim için çöktüme getiriyor. Halbuki öyle değil. Bir sürü söylemin oldu Yusuf. Bir sürü şikayetin oldu. Daha önce değmeyen kaç kişi var ispatlarcasına. Bir de öyle bir söylüyor ki hani sanki kamerayla bakılamayacak. Bütün gün bir sürü insanınki değmedi diyor. Ben değmeyince, benimki değmeyince beni geri döndürdünüz. Ben başka türlü yenilmezdim zaten diyor. Burada bir plan programdan bahsediyor. Bu gerçekten bana şuursuzca geldi. Sonrasında bunu çıkıp ya keşke dese ki Acun abi daha önce de değmeyenler oldu. Gel gidelim bakalım görüntülerine. Ya bunu söyleyebilirsin. Eğer o noktaya geldiysen ve bunu bize söylüyorsan seyirciye, kameraların karşısında, arkadaşlarına ben bilerek bunun yaşandığını düşünüyorum diyorsan o zaman bunu Acun Bey'e de söylemelisin. Yani ben gerçekten bir karakterli bir davranışsa bunu ararım. O sana sorunca çöktüm demeyeceksin. Bu bir. İkincisi artık şu sırtımdaki yük muhabbetinden arkadaşları olsam ben Yusuf'un bir noktada bozulmaya bile başlardım. Sanki gerçekten kırmızı takımı sadece kendisi taşıyormuş gibi davranıp yani ben kaybedersem bunlar da kaybediyor gibi bir hareketi var Yusuf'un bugün. Bence çok ayıptı. Bunlar dememiş olabilir ama ben kaybedince takım da kaybediyor. Hani Yusuf kendine öyle bir rol model çizdi ki o takımın her şeyi, o kazanırsa takım arkasından geliyor, o fren yaparsa takım demotive oluyor. Yani inanamıyorum böyle olduğuna. Bak bugün ben kaybetmezdim.
Yalnız bunu iyi empoze etti takımına. Mesela şöyle bir durum var.
Yani galiba etti mesela bir kişi de çıkıp demiyor ya Yusuf tamam sakin ol sen kaybettin ben kazanırım demiyor yani.
Hanzadeciğim şöyle bir şey var. Mesela Yusuf böyle bir şey söylediği zaman Kürşat şey diyor. <laughs> Tamam abi.
Evet abi.
Tabii tabii.
Peki abi çok doğru söylüyorsun
Evet.
Evet abi yürü Yusuf böyle önden yürü
abi. Tamam abi hani.
Onunla beraber gaza gelip rakiple savaşıyor Kürşat.
yani. Aynen.
Tabii.
<laughs> Önden yürü. Önden yürü Yusufçuluk var.
Kürşat da gaza geliyor.
Ve şimdi hemen bir bilgiyle geliyorum.
Bak Kürşat buralarda çok özür dilerim.
Ben başka türlü...
Kürşat buralarda çok yanlış yapıyor biliyor musun?
Hiçbir şekilde şu görüntüde senin Survivor'da ilerleme şansın yok abi. Yani Yusuf'un...
Ama ilerliyor, ismi yazılmadı bak öyle deme. O da onu seçmiş. O ayrı bir konu da.
Ha tabii ismi yazılmadı diyorsun sen.
Ya ismi çıkmıyor Kürşat'ın Furkan. Bence ne yapıyorsa doğru yapmış yani.
Şöyle doğru söylüyor.
Kendine göre doğru.
Aslında o noktada kesinlikle doğru söylüyorsun. Ama bir yerde bir gün SMS'le buluşacak. Orası da kesin.
Tabii ki. Ama hani dersen ki böyle yapmasaydı daha önce gider miydi?
Yani şöyle bana sorarsan daha önce gider.
Daha önce giderdi.
Kürşat'ın en büyük avantajı kadınlarla iyi geçinmesi bence. Kadınlarla, bak kadınlar tarafından hiç ismi yazılmayan tek kişi olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Yani kadınlar tarafından ismi yazılmışlığı yok yani adamın.
Yani Kürşat bence o stratejisini yapmasaydı, normal kendisi daha sivri olsaydı daha önce giderdi. Ben yenilmezdim zaten diğer türlü diyen Yusuf'un Azize olan bir yenilgisi var. Öncelikle hatırlatmak isterim. Ve ondan sonrasında toplam 4 tane yenilgisi var bu akşam. Yani sadece bu oyunda yenilmiş olsa hadi bu da bir veri olacak. Ama gerçekten bir noktada birilerinin Yusuf'a sadece sen değilsin demesi lazım. Hele Nefise'nin olduğu bir takımda bunu yapma ya. Yani şu an tabii yani aylardır Nefise'yle geldiği için söylüyorum. Aynı şey yapıyordu orada da. Şu anda da Özgür var. Yani sadece sen değilsin. Nefise varken Nefise ile de sen çekmiyordun takımı. Şu anda da bence bugün mesela Özgür 6'da 5 yapmış. Yani nasıl böyle bir rol model belirledi kendine ve bunu nasıl yedirdi? Ama insanlar yemiyor da olabilir. Belki sadece susuyor da olabilirler. Ben seyircinin de yediğini düşünmüyorum.
Şöyle bir şey var yalnız.
Yanlış geliyor bana.
Şimdi yiğidi öldürüp hakkını vermek lazım. Performans olarak Yusuf bunu dolduruyor mu, altını dolduruyor.
İyi.
Şimdi onu bir cebimize koyalım. Yani Yusuf çıkıp da oyun kaybedip kazandım havası vermiyor. Kazanıyor. Şovunu da yapıyor.
Ama ben kaybetmiyorum havası veriyor Furkan. Ben kaybetmiyorum bu takımı, ben sırtlanıyorum havası veriyor ve bu doğru değil.
Eziyor yani. Diğer takım arkadaşlarını sürekli eziyor kardeşim, bu belli. Eziyor. Yani kamera geliyor onları eziyor. Kamerayı görüyor hemen onları eziyor. Yani takım arkadaşlarını eziyor. Bak sana iddia ediyorum vallahi da billahi da eğer dünyanın en önemli mesela bir sporcusunu söyle mesela her dalda, futbolda, basketbolda, voleybolda vallahi da billahi da bu kadar egolu diğer takım arkadaşlarına mesela Ronaldo 3 gol atıp soyunma odasına girse bu Yusuf kadar havaya girmez ha.
Bak Yusuf iyi performanslı olmanın altını dolduruyor.
Vallahi diyorum girmez ya.
İyi performanslı yarışmacının altını dolduruyor. Ama bu ego seviyesinin takım sırtlayıp takımı önden yani sürüklemenin altını doldurmuyor bence. Öyle de bir performans yok. Onu doldurması için %100 de oynaması lazım zaten. Öyle bir ego ile geliyor. %100 performans egosuyla %70'lerle oynayan bir Yusuf izliyoruz.
Bir de Kürşat'ı da havaya soktu. Kürşat kardeşimiz de gazlandı bunun yüzünden.
Evet.
Azize ne diyor? Görmüyor musun VTR'de? Azize böyle yapıyor. Sen diyor beni başkalarına karıştırma diyor.
<laughs> Aynen ya Kürşat yani mesela Kürşat hani sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii tabii. Kürşat da şey oldu, palazlandı.
Bu ikisi, bu ikili Batman ve Robin gibiler.
Tabii. Evet.
Biliyor musun? Şey Batman, Yusuf Batman, Kürşat da Robin.
Yusuf.
O da biliyorsun hani böyle gözünde bant takan var ya.
Onun co-pilotu ya.
Mesela bazen diyor ki o Kürşat'a diyor ki sen önden git diyor.
Evet.
Kürşat önden gidiyor. Sonra arkadan kahraman Yusuf pelerini ile Batman maskesiyle olaya bir anda dahil oluyor.
Tabii. Kürşat'ı da gazlıyor. Yani Kürşat da bir anda böyle şey kesildi yani. Görmüyor musun? Azize böyle palazlanıyor işte beni başkalarına karıştırma falan diyor.
Tabii.
Anladın mı? Yani o da havaya girdi. Bu yüzden de yani olacak şey değil.
Fena değil aslında bir şey söyleyeyim mi? Kürşat da bu arada Kürşat da Eskisine nazaran daha iyi bir performansla mücadele ettiğini de söyleyelim. Eskisine nazaran daha iyi olduğu kesin.
Evet, %100.
Yani birleşmeden sonra Kürşat'ta da bir performans yükselişi var. Onun sebebi de yine şu. Ben aslında takımlar karıştığında bunu özellikle belirtmek istemiştim. Şimdi bu yarışmacılar hep seçildiler. Seçildikleri için çok güçlülerle oynadılar. Şimdi bazen denk yarışmacılarla birbirleriyle mücadele ettikleri için galibiyetler alıyorlar ve aslında şimdi hak ettikleri yere geldiklerini düşünüyorum. Şimdi Acun abinin açıkçası Yusuf'un olayından sonra ona bir müdahalesi var. Seremoniye gelip izliyoruz hep birlikte.